Susturun şunu! Kimsin lan sen?
Fatih. Şekercizade. Şekercizade.
Fatih Şekercizade.
Ya tamam. Yani Şekercizade'yi kullanmıyorum artık. Sadece Fatih. Taksici Fatih.
Taksici Fatih. Neye binaen?
Neyim? Aynen.
Lakabın diyorum lan. Lakabın.
Yok yok, lakap değil. Bildiğiniz düz taksi şoförü, taksici Fatih.
Kime çalışıyorsun?
Selahattin abiye.
Kim lan bu Selahattin? Niye seni benim üzerime saldı?
Yok yok, öyle bir salma durumu yok. Yani o beni salıyor. Şeye, taksiye salıyor. Ya taksinin sahibi o.
Niye o zaman daldın lan bana köpek?
Şimdi siz Dilber Hanım'ı şey yapınca ben de şey yaptınız zannettim. Şey olunca uçtum. Yani Darbeli Haydardar Bey, bence en iyisi Dilber Hanım'ı çağıralım. O her şey açıklayacaktır. Haydar Darbeli Bey.
Nereden tanıyorsun bu Dilber'i?
Müşterim.
Tetikçisin yani.
Yok, ben tetikçi değilim. Yani taksiye bindi, taksi müşterisi.
Ne zamandan beri?
İki gün, sadece iki gün.
Lan iki günden beri tanıdığım bir kadını korumak için mi bana daldın?
Ay, işte ya o beni koru deyince, bir gecelik böyle iş verince, ben de gaza gelince... Tamamen gazdan yani.
Gaz. Helal olsun lan sana.
Ha?
Esaslı adammışsın. Bu alemde kimsenin yapamadığını yaptın bana. Hem de bir kadını korumak için.
Yok yok, özür dilerim, ben gaza geldim yine. Hadi.
Bırak lan ezik ezik özür dilemeyi.
Tabii lan, ne özür dileyeceğim senden zaten.
Bana lan oğlunu konuşma, alırım matkabı elime.
Ama abi matkabı, özür dilerim ben. Yine gaza geldim, böyle bir adamım.
Senin gibi delikanlı her zaman denk gelmez. Gelse de kolay kolay benim gözüme giremez. Ama sen girdin. Hem de bayağı girdin.
Nereye girdim?
Kafama.
Çok güzel uçtum değil mi?
Sana bir iş teklifim var.
İş?
İş? Bundan sonra benim için çalışmanı istiyorum. Benim için çok değerli bir şeyi koruyacaksın.
Yok. Tarık Bey, Bey. Ben yani kendimi koruyamıyorum.
Bu kadar mütevazi olma Fatih. Senin cesaretini bizzat kendi kafamda ve bedenimde hissettim ben.
Ne oluyor lan?
Bu yüzden kızım Türkan'ı sana emanet ediyorum. Bundan sonra onu korumanı istiyorum.
Yok, olmaz, yapamam.
Bana karşı mı geliyorsun?
Hayır hayır yani ondan değil de.
Tamam. Alalım taksici Fatih'i. Yatıralım şöyle.
Dur dur dur. Yok yani ondan değil derken ya ben kabul etmeyeceğim anlamında demedim. Yani ben anlamam. Kızınızı Türkan'ı koruyamam ben.
Kabul ediyor musun? Etmiyor musun?
Düşünmek için zamanım var mı?
Sana sabaha kadar müddet. Ya gelir kızımla tanışırsın ya da matkapla.
Abi sen bilirsin ama hiç tanımadığımız birine Türkan Hanım'a emanet etmek doğru mu?
Sana mı soracağım lan?
Estağfurullah abi.
Kovdum lan seni.
Kovdun mu? Ama abi ben Türkan Hanım'ı...
Sana mı düştü lan kızımı düşünmek he? Sana mı düştü?
Abi affedersin ama ben...
Kad Kadir. Git Kadir. Git. Kendini deldirme. Yatırırım.
Git git. Oldu o zaman ben gece bir düşüneyim.
Tamam. Sabah ara bizim çocukları. Seni bizim eve getirsinler.
Ha tamam.
Fatih in the house.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.